Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Haydar ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ertuğrul Gazi 3 incelemesi. Ertuğrul Gazi 3'ü inceleyeceğiz. Müziği yok. Neyse, seçelim şuradan bir kılıcımızı. Zaten başka kılıçlar satın alamıyoruz arkadaşlar. Savaş. Açalım bir. Tabii siz burada hata verecektir. İnternet hatası diye siz internetinizi açacaksınız. Oyun bende kasabilir arkadaşlar. Sizde kasmayacaktır. Ben video çektiğim için kasıyor arkadaşlar. Abi ben burayı reklam girdi arkadaşlar. Aziz Allah diyelim. Dışarıda da ezan okunuyor. Bir otağa gezelim mi arkadaşlar? Otağı bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Ertuğrul Bey'imizin tipi. Benzememiş ki. Vikings Valhalla Saga'daki karaktere benzemiş. Burası da diğer bir yan. Otağı bayağı bir büyütmüşler arkadaşlar. Bir de tahtalar gelmiş. Bir geçsek. Bayağı güzelmiş ya. Ben bu oyunu daha yeni yükledim. Çıktığından haberim yoktu. 10 bölüm var. Bu oyunu seri yapacağım arkadaşlar. Hoş geldin evlat. Dayı. Harika bir kılıç yaptım. Tamam. Tamam dayı. Hadi. Oh, geldi sonunda. Bir açak. Kesin Osman Gazi'deki meşhur o kötü kılıç çıkacak. Evet. Adam öldürebiliyoruz mu? Ölmüyor. Osman Gazi'deki gibi tabii. O oyunun serisi gelmedi. Çünkü çekmedim. Çok depolama kaplıyor o oyun. Hileli serisi gelecek. Bamsı Bey ile görüş diyor. Bamsı Bey bul diyor. Bamsı Bey bir bulak. Orada Bamsı Bey.
Arkadaşlar Bamsı Bey'de bir değişiklik olmuş. Gördüğünüz gibi Osman Gazi'de saçı bembeyazdı. Ertuğrul Gazi 2'de saçı bembeyazdı. Değiştirmişler. Simsiyah yapmışlar Bamsı Bey'in saçını. Biraz talim yapalım diyor. Hadi bir yapak. 50 vuruyor bu. 50 vuruyormuş. Oyunu internetlendirmişler arkadaşlar. Hani çakma oyunlar olur ya. Çakma Ertuğrul Gaziler olur ya. Arkadaşlar bu arada bu oyunun nasıl indirilir videosu da gelecek yarın. Ya da saat 8'de de gelebilir arkadaşlar. Ya da belki şimdi çekebilirim. Bu videodan sonra. Belki bundan bir saat sonra da çekebilirim. 1, 2, 1, 2, 3, 4 diyor. 4 yapmadık mı? Ahtolgal. Ahtolgal değişmedi arkadaşlar. Bunlar nereden biliyorsunuz diye sorarsanız daha demin bu oyunun videosunu izlediydim. Ya her şey değişmiş ya. Vikings Valhalla Saga oyununa dönmüş. Vallahi billahi Vikings Valhalla Saga olmuş. Harita neden olmuyorsa arkadaşlar. Haritada bir sıkıntı var. Omuro Games bunu düzeltsin. Ya da düzeltmesine gerek yok. Var var, şaka şaka. Ertuğrul Gazi serisinde bir tane şey olsun bari. Haritaya erişme olsun. Her zaman haritaya bakarak gidiyor. Öyle. Bam. Bam. Son bir tane var, o da orada. Dur. Bam. Bir sıkamadım. Yine reklam. Geldim arkadaşlar. Reklam vardı. Yeni bölüme git diyelim. Tövbe tövbe. Neyse reklam izletme. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir dahaki videomda bunun ikinci bölümü gelecek. Görüşürüz ve bay bay.